Köyde kış hazırlıklarımız devam ediyor. Bugünkü görevimiz turşuların atası lahana turşusu yapmak. Müsaade eder misiniz canım? Biz burada turşu yapacağız. Babam garaj yapmak için uğraşıyor. O yüzden bugün kız kardeşim ve annem bana yardımcı olacaklar. Büyük bir lahananın kök kısmını kesiyoruz ama parçalamadan önce birkaç büyük yaprak ayırıyoruz. Bunları ne yapacağımızı da videonun sonunda anlatacağım. Daha sonra damarlı yerlerinden lahanayı beşe altıya bölebilirsiniz. Şimdi yıkama zamanı. Yıkadıktan sonra kalan suyu çiçeklere döktük. Sıtkı joker eleman hem babama hem bana yardım ediyor. Ayırdığımız yaprakları tekrar ayırıyoruz. Kalın kısımları leğenin içerisine alacağız. Burada önce kalın kısımlarını tuzlayacağız. Bir çay bardağı tuz yeterli. Biraz ovuyoruz. Ondan sonra kalan ince yaprakları üzerine ekliyoruz. İki baş sarımsak yeterli olacak. Sarımsakları kız kardeşim ayıkladı. Ben de turşu suyunu ayarlıyorum. Bir su bardağı sirke, iki su bardağı su yeterli olur. Kavanozları kaptım geldim. Lahanalar da bir saat kadar dinlendi. Her kavanozun altına iki tane, toplamda beş sarımsak atacağım. Yarıya kadar lahanaları doldurup kalan sarımsakları üzerine atıyorum. Şimdi üzerine tekrar lahana dolduracağız. Leğenin içerisindeki kalan tuzlu suyu az önceki turşu suyunun üzerine ekliyoruz. Kavanozun en üzerine bir diş sarımsak, üç dört tane limon tuzu ekliyoruz ve turşu suyunu doldurmaya başlıyoruz. Yarım çay bardağı kadar tuzu kavanozları eşit bölüştürüyorum. Başta ayırdığımız yaprakları kavanoz kapağı gibi yapıp kavanozların üzerine sıkıştırıyorum. Eksilenlere turşu suyu tekrar ekleyebilirsiniz hazırladığımız sudan. Sıtkıcım kapakları kapattı. Ben de şöyle bir ters yüz ettim. Kışın sıcacık sofralarda yemeğe hazır turşularımız on beş yirmi gün kadar sonra açabilirsiniz. Poyraz bizi takip edin diyor. Hoşça kalın.